Şimdi nefes alırken kolunu yukarı doğru kaldır. Dik pozisyonda. Pelvis nötr, omurga nötr pozisyonda. Nefes verirken sanki tam böyle omurganın orta noktasından biri seni içeri büküyormuş gibi düşün. Kalçanı yere bastır. Omurgayı bükerken şimdi alttaki kolunu itekle. Ve kalçayı yere doğru bastır. Yani üzerine yatma. Üzerine yatıyor şu an. Bu kalça da geliyor. Burayı bu tarafa iteklemen lazım. Orada kal. Burayı bu tarafa itekle. Gitme. Burayı bu tarafa itekle sadece. Bu tarafa itekle. Aynen. Kal orada. Kolu uzat. Açı bu. Bu kalçayı yere bastır. Önceliğin kalçanı yere bastırmak. İkinci önceliğin omurgayı içeri doğru iteklemek. Üçüncü önceliğin uzamak. Eğer gel şimdi tekrar nefes al. Verirken indir. Al nefes, kaldır yukarı. Verirken bu tarafa yat. Hafif. Tekrar nefes al. Kaldır kolu yukarı. Eğer birinci önceliğin uzamak olursa uza. Uza, bükme, uza. Sadece uza.
Sadece uza.
Uza, aynen. Devam et ona. Gördüğün gibi bütün pozisyonu bozdun. Birinci önceliğin kaldır. Birinci önceliğin kalçayı yere bastırmak. İkinci önceliğin omurgayı yana doğru bükerken içeri doğru buradan bastırmak. Üçüncü artık bunları sağlarken uzamaya çalış. Uzamaya çalış. Nefes al. Verirken kalçanı yere bastır. Bükül. Yes. İçeri doğru bas. Bükülmeye çalış ve şimdi iteklemeye başla. Bunların hepsini sağladıktan sonra artık kolunla iteklemeye başlıyorsun ama kürek kemiği stabilizasyonunu hareket sırasında sağlaman lazım.